Merhaba arkadaşlar. Bugün Super League Soccer oynuyoruz. Söz vermiştim size hatırlıyorsanız. İki maçta iki galibiyet yapacağım demiştim. Şu an ilk maçın ortasından girdik ve durum 0-0. O yüzden pek bir avantajım yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu maçta güzel bir kaleci performansı, ikinci maçta da güzel bir defansif orta saha performansı göstermek istiyorum size. İlginç hamleler yapıyorlar. Ne olduğunu pek anlamıyorum doğrusu. Bizim adamlar da fena değil. Çok tehlikeli geliyorlar. Aha. Aha. Gol gelmedi. Uy. Çok fena bir oyun dönüyor. Ben anlamakta zorlanıyorum doğrusu. Demin bir takla attı. Onu nasıl yaptı hiçbir fikrim yok doğrusu. Bizim adam çok iyi kurtardı oğlum. Evet, yine pro sunucularda oynuyoruz. Şu an Platin 3'üm. Tekrar şampiyon 1'e çıkmaya çalışacağız. Aynı zamanda. Şu an rakip 6 kişi gözüküyor ama kalecileri yapay zeka. Yani onlardan hiç kimse kaleciye geçmemiş. Kalecileri saymazsak sağ ortasında onlar 5 kişi, biz 4 kişiyiz. Yani onlar avantajlı konumda. Evet, bir de şöyle bir şey göstereyim. Eğer top çizginin biraz yakınındaysa, çizginin dışındaysa atlayarak o topu alabilirsiniz. Top rakibin ayağındaysa bile. Yeter ki çizgiye yakın olsun. Hua! Aldım. Tamam. Aa, onu bizim adam sandım ya. Değilmiş. Evet, bizim adam çok kritik bir yerde topu aldı. Ortadaki adama pas atabilir. Pasını attı. Aldı topu, hadi. Gol gelir mi? Biraz yakından göstereyim size hatta. Yani bu kadar yakınlaşabiliyorum. Evet, korner kullanır gibi. Kısa pas attı. Duvardan sektirdi. Röveşat. Ah, kalecide. Ah be. Şimdi.
Bana pas at. Eyvah. Bu hiç iyi olmadı işte. Kurtardım be. Çok kritikti. İyi kaleci diyor bizim adam. Evet. Penaltılara gidiyor ilk maç. Eyvah! Ne yaptım ben? Berbat ettim. Kurtardım. Evet, kaleci demek şu domuz kafalıydı bu sefer. Evet, bizim adam fena dalga geçti adamla. Bakalım bunu da kurtarabilecek miyim? Sola atacak bence. O yüzden hazırlanıyorum. Sol için. Ah be. Hem yanlış atladım hem de sağa attı. Uy. Adam çok fena bir gol attı. Vay! Tamam, dışarı gitti. Gol olmaz o artık. Kaleye yetiştiremez. Çok güzel. <laughs> O kaledeyken ben de kaçırmıştım. Şimdi o da kaçırdı. İşte bu. Şimdi arkadaşlar, bu penaltıyı kurtardığım an maç bitiyor. Ah be. Çok fena fakeledi beni. Ama şimdi bizim adam atarsa yine bitiyor maç. Evet, gol bence. Evet. İlk maçı 4-2 kazanıyoruz. Güzel bir zafer oldu. Sanırım iki maç daha kazanmam gerekiyor. Şampiyon bir olabilmek için. Hemen şuradan Amsterdam'a katılalım. Maç defansif orta saha nasıl oynanır onu göstereceğim. Tabii güzel oynayabilirsem. Rakipler çok iyi. Yani burada gördüğüm ortalama rakiplerin hepsinden iyiler yani. Hepsinden değil de çoğundan iyiler. Daha doğrusu kısaca söylemek gerekirse bunlar genelde pro sunucularda oynadığım oyuncuların ortalamasından daha iyi yani. Kaliteli oyuncular. Evet, bizim adam topu aldı. Ben geride duruyorum tabii. Çünkü benim adamların hepsi defans mı duracak? Yo. Hop. Hemen aldım. Yukarıdan açıyı buldum, gönderdim. Bizim adam aldı.
İki defans oynayacağız sanırım. Bu adam da geride duruyor. Gol mü? Kaleci de patladı. Evet, bizim adam da ileri gidiyor sanırım. Tamam. Aha, çok güzel. Top bizim adama gitti şansa. Ya da tahmin ediyordu, o da olabilir. Evet, kişi sayısı dezavantajımız var. Biz sahada 3 kişiyiz, onlar 5 kişi. İkimizin iki tarafında kalecisi yapay zeka. Pas atmakta zorlanıyoruz doğal olarak. Kötü bir pas attım. Top rakipte bitmedi. Şuradan açıyı buldum, attım. Ah be. Aha, tamam, bize bir adam daha geldi, çok güzel. Aha. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet, sattım. Bizim adamların defansına güvenmem lazım bir süreliğine. Tamam, ben de pozisyona geçtim artık. Evet, bu gol olabilir. Bizim adam orada baskı uygularken ben de burada pasları engelleyeceğim. Tamam. Bizim adam aldı topu. Evet, oraya pas atarsa gol olması lazım. Önünde kimse yok. Hadi atmalısın golü. Dostum hadi. Evet, attığı şuta bak yani. Gerçekten berbat bir şut çekti. Net gol pozisyonu orası ama gol pozisyonunu kaybettik. Evet, hemen araya girdim. Topu kaptım. Hemen şuraya attım ki adama daha yakın olsun. Daha rahat alsın bizim adam topu. Şu an takımda en çok puana sahip olan kişi biziz aynı zamanda. Evet, oraya pas atacak. Pas atmaya da bilir çünkü benim tuttuğumu görüyor. Hayır. Gol yersek benim suçum olacak. Gol yedik. Evet. Bu kişi büyük ihtimalle birinin yan hesabı. Çünkü gerçekten iyi oynuyor.
Evet. Oo, güzel bir denemeydi. Ben yine pozisyonumu alayım. Çok güzel, bizim adam aldı topu. Nasıl aldı bilmiyorum. Burada bana pas atabilirdi. Geriye pas atmayı çok sevmiyorlar sanırım. Çok güzel. Orada nasıl aldım? Hiçbir fikrim yok doğrusu. Hemen buradan baskılayacağım onu. Çok güzel, bizim adam aldı. Adamlara pasları çok geçmiyor. Kaleci alamadı topu. Rakip aldı. Al topu. İçeri geçiyorum. Ne yaptı? Heh. Oyun bir anlık doğru da. Bizim adam alır mı tekrar alamadı. Hızlıca pozisyona geçmem lazım. Yavaş yavaş. Baskı. Yer miyiz? Yemedik. Hop. Evet. 1-0 gerideyiz. Penaltılara gitmek üzere maç. Hop. Attım. Önü boş. Artık gol atmalı. Ne yapıyor? Neden kenara gidiyor? İşte bu adam gerçekten sıkıntılı. Bize çok fazla gol şansı kaybettirdi. Hop. Alamadım topu. Aa, alamadım. Evet arkadaşlar, elimden geleni yaptım. Olmadı. O yüzden bir maç daha yapacağım sizin için. Yine defansif orta saha olarak oynayacağım.
Demin adam nedense düz gitmedi. Yine bu sefer bizim santraforumuz olmuş. Yani düz gitmeyi bilmiyorlar şu zamanlarda. Niye düz gitmiyorsun anlamıyorum. Yapması gereken düz gitmekti sadece. Bak ne yapıyor, ne yapıyor. Neyine çalım atıyorsun? Kim var orada? Evet, böyle insanlar beni sinir ediyor. Sohbete de sadece dümdüz yürümesi gerekiyordu dedim. Sonra düz bile yürüyemedi dedim. Çok sinirlenmeye gerek yok. Ben her zaman paslı oyundan yanayımdır. Hı. Ha, <laughs> onu da o atmamıştı. Bizim santrafor gol atmayı başardı sandım. Adı Hamza'ymış. Türk sanırım. Emin değilim ama. Pas attı arkadaşına. Hemen top kaptık. Hop. Hayır. Kötü pas attım. Hop. Hemen baskı kurayım. Hop. Aldım topu. Attım dümdüz. Çok güzel. Hemen geriye çekiliyorum. Pas atacak. Sanırım. Emin değilim. Atmayabilir. Evet. Adam çok güzel oynadı. 2-3 kişiyi falan çalımladı tek başına. Ama hala öndeyiz. Sıkıntı yok. Tamam. Pasını attı bana. Hop. Şöyle kenara doğru attım ki daha rahat alabilsin. Burada bana pas atsaydı güzel olurdu. Evet. Top hala bizde. Artık değil. Alamadım topu. Evet. Bizim adam orada önünü kapatabilir onun. Çok güzel bizim adam aldı.
Videoda bir gol atmak da istiyorum doğrusu. Evet, bana atabilirim oradan. Hala defanstayız. Hop. Alamadım topu. Hop. Risk almamak için topu kenara atacaktım voleyle. Çünkü adamlar kalecinin attığı topu çok kolay tahmin edip direkt kaleye gönderebiliyor. Evet. Görüyoruz yani. Bu adam deminki adam. Boş golü atamamıştı. Şimdi boş kaleye de atamıyor yani. Hala atamıyor. Ben geride durayım. Evet, kaçırdı. Buradayım dostum. Buradayım. Yok abi, o pas atmayacak yani. Bunu aklıma koydum. Gerçekten pas atmak istemiyor. Çok güzel paslaşmalı oynuyorlar bunlar. Evet, alamadım topu. Yine alamadım. Çok güzel, bizim adam aldı. Başa nasıl bu kadar kolay iki gol attık bilmiyorum. Bak bak bak. Şutlara bak. Hala atamıyor. O kadar sinir oluyorum ki. Bak bir de santraforu seçiyor. Hem gol atamıyor hem santrafor seçiyor hem pas atmıyor. İşte. Böyle oyuncular, böyle bencil oyuncuları hiç sevmiyorum. Aslında paslı oynasak her oyun bence daha kolay olacak. Mesela ben sürekli paslı oynarım. Ben çalım denemem. Eğer tek başıma değilsem yani takımda. Hemen buna baskı kuruyorum. Evet. Çalımını baitledik. Kayarak aldı bizim adam. Atamayacak yine. Evet. Hadi atın. Ah be. Tamam. Bize bir oyuncu katıldı. O önünü kapatır onun.
Bak ne yapıyor? Neden buraya kadar çalımla gidiyor? Evet, durum 2-2 oldu. Biraz sıkıntıya girdik doğrusu. Bu adamın önünü kapatacağım ki pas atamasın. Hemen buraya gideyim ki. Evet. Neyse arkadaşlar. Biraz kötü bir video oldu doğrusu ama bu videoyu burada bitiriyorum. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. 50 abone olunca belki yayınlara başlarım. Şimdi görüşürüz.